Evet. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün turşu kuracağım inşallah. Acur, biz hıtta diyoruz. Yeşil biber, acı, isteğe bağlı tabi. Sarımsak, beyaz lahana, kırmızı pancar, kırmızı havuç. Onları soyacağım. Ondan sonra sizle aşama aşama paylaşacağım inşallah. Hepsini bu şekilde soyacağım. Hepsini bu şekilde soyacağız. Zaten bitti. Pancarları da öyle soydum. Şimdi lahanayı kestim, yıkadım. Lahana turşusunu kuracağım şimdi. Bunlar da acur, biber falan. Kavanozda birkaç tane nohut koydum dibine. Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç tane de sarımsak. Biber. Bismillahirrahmanirrahim. Acur. Ve lahana.
Hepsini bu şekilde dolduracağım. Şimdi kameraya baktım. Kameram çekememişim. Tuzunu falan katınca. Onun için her kavanoza üç yemek kaşığı kaya tuzu, beşer kilo kavanozlarım. Kaya tuzu üç yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı limon tuzu, böyle bir su bardağı klasik beyaz sirke dökmüştüm. Her kavanoza böyle bir bardak. Üzüm veya elma olursa tabii ki bir buçuk bardak beş kiloluk kavanoza. Çünkü beyaz sirke daha keskin. Onun için birer bardak döktüm. Dökmüştüm daha doğrusu. Şimdi de suyunu da zaten eklemiştim. Buna biraz kaldı. İçme suyu kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Böyle de kapağını güzelce sıkılacak. Serin bir yerde.
Serin bir yerde indirilecek. Bir ay, üç hafta yani şey yenir turşu. Artık bu kışlık yaptık biz. Ne zaman bir ayda olur, bir buçuk ayda olur. Rabbim yemeğe nasip etsin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.